Evet sevgili dostlarım, şu anda gördüğünüz yer Fethiye, e, Saklıkent e, ve aynı zamanda Gizli Kent, yanında hemen bir kilometre yanında bulunan şelalesinin giriş yeri. Buradan akıyor, sular akıyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Arkada yine Fethiye'nin Baba Dağı görüyorsunuz. Kocaman kocaman dağların tepeleri kurak ama olsun, yine de çok güzel görünüyor. E, yaklaşık bir beş dakika sonra da diğer e, bugünkü Saklıkent Gizli Kent vlogumuzun devamını çekmek için sizlere muhteşem yerler göstermeye devam edeceğim. Şimdilik ilk etapta bu giriş kısmından biraz böyle bakın, biraz etrafı görün. Ondan sonra da diğer bölümlere geçiyoruz. Merhabalar sevgili dostlarım, Ayşegül Ergin Vlog kanalıma hoş geldiniz. Bu sene Saklıkent'te güzel bir yazıyla beraber sizi karşılıyoruz. Geçen sene yoktu, pandemiden dolayı buraları kapalıydı. Ama bu sene gördüğünüz gibi açılmış, biraz daha güzel. İnşallah çok daha sağlıklı günlere hep beraber kavuşacağız diye temenni ediyoruz. Hadi bakalım şimdi içeri girelim, kanyonda neler var görelim. Bay bay. Evet arkadaşlar, Saklıkent'in girişindeyiz. Şimdi tabii diğer taraftan gireceğim çünkü kalabalık kalabalık. Hadi bay bay, girelim arkadaşlar. Hadi bakalım yürüyelim. Şimdi bu yolun sonuna kadar yürüyeceğiz. Orada da neler var göreceğiz. Hadi hep beraber gelin. Şimdi beni takip edin, izleyelim biraz.
조금 안전을
Evet sevgili dostlarım, burası da şimdi girişi, Saklıkent Kanyonu'nun giriş kısmı. Şıldır şıldır sularımız mis gibi, görüyor musunuz? Bakın Türkiye'nin cennet olduğunu görün. Hani Türkiye'yi beğenmiyoruz da böyle hep e, diyoruz ya, ay ben yurt dışına gidiyorum, ben yurt dışında geziyorum diyenler var ya, onlara kapak olsun bu. Türkiye'mizin güzelliği. Evet, o yüzden çekiyorum. Türkiye'deyim, Türk'üm, Türk olarak doğdum ve gurur duyuyorum. Ve gururumuz, Türk bayrağımız. Evet arkadaşlar, burası da şimdi oturulacak olan yerleri. İçeri giriyorsun, e, ayaklarını sokabiliyorsun ama buz gibi. Tabii bunu bilmek gerekiyor. Burada çay kahve satılıyor. Evet, dondurma vesaire. İçeride oturacağız birazdan. Saklıkent Kanyonu böyle iki dağın arasında, bak görüyor musun, kocaman. İki dağın yarılmasıyla oluşmuş, coğrafik olarak kanyon diye tabir edilen Türkiye'nin cennetlerinden bir tanesi diyorum sadece. Çünkü çok cennetimiz var. Burası Saklıkent Cenneti. Birazdan da Gizli Kent, hemen e, Saklıkent Cenneti'ne bir kilometre uzaklıkta Gizli Kent Cenneti'ne geçeceğiz. Hepsini göstereceğim size.
Evet sevgili dostlarım, şu an ayağımın bulunduğu yer çok soğuk ama belli bir süre sonra her şey de alışılıyor. Şimdi biz burada Türk kahvemizle e, güzel buranın doğanın tadını çıkararak şifamızla beraber, sizlere tabii ki buradan hediye olmasıyla beraber e, gizli kente doğru yol alacağız. Siz de bu videolarımızı takip ederek tabii ki aynı zamanda Ayşegül Ergin Vlog kanalıma aşağıdan abone olarak bu videoların devamlılığını sizlere sunmamı sağlayabilirsiniz. Hadi bakalım keyfini çıkaralım. Evet sevgili dostlarım, gittiğim yerlerde biliyorsunuz Türk kahvesi olmadan olmaz. O yüzden Türk kahvemizi de aldık. Köpüklü köpüklü sıcacık, şimdi arkamda sular akıyor, dinliyor. Ee, bir taraftan güzel kulaklarım. <laughs> Ve size güzel bir video oluşturmak üzere buradayım arkadaşlarım. Biraz içeyim, ondan sonra size çok güzel bir şey söyleyeceğim. Şimdi sevgili dostlarım, özellikle son zamanlarda biliyorsunuz e, bitkisel tedavi çok daha revaçta. İşte bunun adı aromaterapik olabiliyor, fitoterapi olabiliyor. Farklı şekilde şifacılık yöntemlerini kullanabiliyorsunuz. Yani sonuç olarak doğamızı temiz tutacağız ki doğa da bize güzelliklerini, şifasını sunmaya devam etsin. Yani e, bir bitkisel tedavi için gidip de otları oradan yolup ondan sonra bir daha tekrar tohumunu oraya ekmeden var olanı tüketme üzerine yaşarsak sonra zaten hiçbir şey bulamayacağız. Yani ne şifa kalacak geriye, ne deniz e, temiz kalacak, ne buraları temiz kalacak. Sonuç olarak gittiğimiz her yerde her yeri temiz tutuyoruz öncelikle. Ve ondan sonra en çok dikkat etmemiz diğer e, gereken konu da arkadaşlar, biz doğaya ne verirsek doğa da bize onu verecek, bunu hatırlamamız gerekiyor.
Evet sevgili dostlarım, şimdi neredeyiz? Saklıkent'in suyun taşların arasından kaynadığı yerdeyiz gördüğünüz gibi. Hem gösteriyorum hem de bakın canlı canlı böyle görerek size anlatayım istiyorum. Zaten ara videolarda görüyorsunuz, birçok şey paylaştım. Daha da paylaşmaya devam edeceğim. Saklıkent'e geldiğinizde neler yapabilirsiniz? Öncelikle kanyonun içerisine girip çayınızı kahvenizi bu güzellikte içebilirsiniz. Ve sonra ne yapabilirsiniz? Şöyle çevirelim. En yakınlarında e, bir kilometre uzağında bir tane daha gizli kent var arkadaşlar. Gizli kente de girebilirsiniz. Böyle kaynasın. <laughs> Yeri bulamadım yalnız ha. Bir türlü hangi görüntüyü çekeyim bulamadım. <laughs> Neyse zaten bir sürü görüntü var. Arkada onları izlersiniz. E, Fethiye diye geçiyor. Antalya'ya bağlı. E, çok uzak bir yer değil ama kuytu bir yerde. E, biz mesela Kaş'ta kalıyoruz. Evimiz Kaş'ta. E, Kaş'tan buraya yaklaşık otuz otuz beş kilometre bir yer. E, Antalya il sınırları içerisinde e, işte ne söyleyeyim, tam orta merkezde kalan bir yer aslında. Fethiye'ye on beş dakika, Kaş'a otuz dakika. E, işte çevresindeki yerlere, bu bahsettiğim Kalkan'a e, yirmi dakika falan.
Yakın bir yerde. Zaten tabelalar sürekli gösteriliyor. Ee, bir sürü yerden ulaşabiliyorsunuz. Antalya merkezden geldiğinizde farklı ulaşım var. Ama tabelalar çok güzel. Her yerde gösteriliyor. Yani burayı görmeden gitmeyin çünkü çok güzel, çok doğa harikası. Adı üstünde bir kere Saklıkent e, cennet olarak geçiyor. Gerçekten de cennet gibi. Baksana yahu. Hadi bay. <laughs> Evet arkadaşlar, buradan da içeri giriliyor. Ee, kanyonun içine doğru gidiyorsun ama sudan geçip de yürüyerek geçiyorsun kanyonun içerisine. Bayağı bir içeri doğru gidiyor. Ee, ben gidecek miyim? Gidemeyeceğim çünkü güzel kızım masalım var, onu bırakıp geçemiyorum. <laughs> Ama geçtim, oraya yürüdüm, çok eğlenceli. Bayağı bir içeri doğru gidiyorsun böyle. İçeride killer var. Şimdi zaten birazdan yüzümüze de kil maskesi yapacağız. İnanılmaz bir kil var burada. Yani şifasından faydalanın. Saklıkent'e geldiğiniz zaman bunları yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Ayşegül Ergin damgası yine burada da var. Saklıkent'te tabii ki vloga çekerle buraya imzasını atmaz mıydı? Attı bile. Arkadaşlar burası da killi olan bölge. Yani o suyun aktığı yer buradan böyle akmaya aşağıya devam ediyor. Birazdan göreceksiniz zaten ama önce... <laughs> Evet, şimdi yukarıdan başlıyor. Şuradan bakın. Oradan başlıyor. Ve arkamdan gördüğünüz gibi bu şekilde. Şuraya çevirelim. Aşağıya doğru devam ediyor. Çok güzel yerler göz, gezmeye, görmeye değer. Ee, gelip görebilirsiniz. Bay bay. Odaklanalım şimdi. Hem peeling yapıyor. Biraz daha gideyim ben.
Şimdi bu kuruyacak arkadaşlar. Kuruduktan sonra yüzümüzü bir güzel genç tutmuş olacağız, şifalandırmış olacağız. Soruyorsunuz ya Ayşegül Hanım niye otuz beş yaş göstermiyorsunuz? Maşallah, şükürler olsun. Çünkü şifalanmayı biliyoruz arkadaşlar. Sizler de kanalımı izleyerek nasıl bunu başardığımı öğrenebilir. Videolarımıza destek verebilir ve aynı zamanda kanalımıza abone olabilirsiniz. Sevgiler. Evet sevgili dostlarım. Şöyle söyleyeyim, yani bu kamera arkası olacaktı aslında ama olsun, siz yine de bilin. Yani e, o kadar çok kalabalık ve merak var ki şu vlogu çekerken <laughs> canım çıktı yahu. Ay bakanlar, tanıyanlar, e, bunu vloggerlar, youtuberlar çok iyi an-, e, anlıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ya inanılmaz derecede e, video çekmeye çalışıyoruz. Size kayıt oluşturmaya çalışıyoruz. Ay inanamazsınız böyle hani e, şey olur ya bizim e, malum Türkiye'de daha fazladır bu. E, bir inşaat kazılır. Oraya ya da bir e, inşaat yıkılır, ev yıkılır, böyle toplanırlar başına. Hep beraber böyle çe-, çekirdekle falan böyle çayla izlerler. Aynen öyle ya, şu videoyu çekene kadar imanım gevredi. <laughs> Ay bu da kamera arkası olacaktı ama neyse. Ee, biz doğalız biliyorsunuz zaten, bizi bilen biliyor, bilmeyen de kendi gibi biliyor. Hadi bakalım arkadaşlar, Saklıkent'ten selamlar, sevgiler. Gelin gezin görün, çok güzel oldu.